Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle koronavirüsünden nasıl korunuruz onu öğreneceğiz. Öncelikle yaşlı insanlarla temas kurmamalıyız. Yaşlılarımıza şunu söylüyoruz arkadaşlar. Lütfen altmış beş yaş üzerleri yaşlılarımız sokağa çıkmasın. Arkadaşlar şimdi size koronavirüsünden nasıl korunmamızı öğreteceğim. Öncelikle elimizi sık sık sabunla yıkamalıyız. Sonra elimizi ağzımıza, burnumuza ve gözümüze sürmemeliyiz. Sonra yani son olarak da birbirimizin yüzüne hapşırmamalıyız veya esnememeliyiz. Arkadaşlar size söyleyeceklerim bu kadar. Bunları yaparsanız koronavirüs size gelmez. Bilin ki koronavirüsü Türkiye'ye geldi. O yüzden bu dediklerimi yapın ve siz de koronavirüsü kapmayın.
Hey.